Hikaye nedir? Hikayenin tanımı. Yaşanmış ya da yaşanabilecek olayların okuyanlarda estetik duygu uyandıracak şekilde ele alındığı kısa sanatsal metinlere hikaye denir. Hikayelerin özellikleri. Birinci, insan yaşamının belli bir bölümü ele alınır. İkinci, yer ve zaman kavramı vardır. Üçüncü, olay veya bir durum söz konusudur. Dördüncü, hikayede amaç, düşündürmek değil, duygulandırmak ya da heyecanlandırmaktır. Beşinci, gerçek ya da düş ürünü bir olay kısa şekilde anlatılır. Altıncı, fazla ayrıntıya girilmeden bir olay çerçevesinde olaylar yüzeysel ele alınır. Hikayenin unsurları. Hikayeler, olay örgüsü, kişiler, zaman, mekan, konu, tema, çatışma, anlatıcı ve bakış açısı gibi unsurlardan oluşur. Olay örgüsü, hikaye kişileri arasında cereyan eden ve sebep-sonuç ilişkisine bağlı olarak gelişen organik bütüne olay örgüsü denir. Çatışma, hikaye kahramanları arasında oluşan dramatik anlaşmazlık veya aykırılığa çatışma denir. Çatışmalar genellikle insan ile insan, insan ile doğa, insan ile kendisi, insan ile toplum şeklinde kendini gösterir. Hikaye kişileri, hikayenin unsurlarından olan kişiler iki farklı özellikte karşımıza çıkar. Hikaye metinlerinde olayın merkezinde yer alan ve ait olduğu toplumsal sınıfın özelliklerini taşıyan kişiye tip denir. Toplumsal bir sınıfı ya da zümreyi değil de sadece kendini temsil eden kişiye karakter denir. Zaman ve mekan, hikayelerde zaman ve mekan gerçeğe yakındır. Genellikle belirli bir zaman ve mekan unsurları kullanılmaktadır. Hikaye türleri. Olay hikayesi, Maupassant tarzı hikaye. Birinci ilk örneklerini Fransız yazar Guy de Maupassant vermiştir. İkinci olay örgüsü, kişi, zaman ve mekana bağlıdır. Üçüncü önce gerilimin arttığı bu hikaye türünde gözlem son derece önemlidir. Dördüncü bu hikayeler çarpıcı bir sonla olaylar çözüme kavuşturulur. Beşinci olay hikayesi, serim, düğüm ve çözüm bölümünden oluşur. Serim, olayın geçtiği yeri, zamanı ve kişilerinin betimlendiği bölümdür. Düğüm, olayın neden-sonuç ilişkisine bağlı olarak geliştiği ve merak unsurunun zirveye çıktığı bölümdür. Çözüm, merak edilen soruların çözüm bulduğu, merak unsurunun giderildiği bölümdür.
Önemli, olay hikayesinin Türk edebiyatındaki kurucusu Ömer Seyfettin'dir. Diğer önemli temsilcileri, Refik Halit Karae, Reşat Nuri Güntekin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Sabahattin Ali. Durum hikayesi, Çehov tarzı hikaye. Birinci ilk örneklerini Rus yazar Anton Çehov vermiştir. İkinci günlük yaşamdan bir insanlık durumu anlatılır. Üçüncü olay hikayesindeki gibi serim, düğüm, çözüm bölümleri bulunmaz. Dördüncü bu tarz hikayelerde zaman ve mekan belirsiz olabilir. Beşinci bu hikayelerde zaman, mekan ve kahramanların yaşamları sezdirme yoluyla verilmeye çalışılır. Altıncı olay değil, tema önemlidir. Yedinci durum hikayesinde amaç, insanların davranışları, düşünceleri, ikili ilişkileri karşısında gösterdiği tepkiyi göstermektir. Önemli, durum hikayesinin Türk edebiyatında iki önemli temsilcisi vardır: Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal. Olay hikayesi. Durum hikayesi. Serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşur. Bu bölümler bulunmaz. Ağırlık noktası olaydır. Ağırlık noktası durumdur. Merak ögesi canlı tutulmuştur. Merak ögesi geri plandadır. Şaşırtıcı, beklenmedik bir sonla biter. Bitmemişlik duygusu söz konusudur. Hareket ön plandadır. Duran bir akış vardır. Genellikle öyküleyici anlatım kullanılır. Psikolojik tahliller geniş yer tutar. Olay hikayesi ile durum hikayesi arasındaki farklar. Öyküleme, hikaye etme kurgulanmış ya da yaşanmış bir olayın bir başkasına söz ya da yazıyla aktarılmasına öyküleme, hikaye etme, denir. Betimleme, tasvir etme. Bir varlığın ya da yerin özellikleri, insan zihninde uyandırdığı izlenimleri sözcükler aracılığıyla inanın gözünün önüne getirecek şekilde anlatılmasına betimleme denir. İç konuşma, iç monolog anlatmaya bağlı sanatsal metinlerde anlatılmak istenen şeylerin kahramanın zihninden geçenler şeklinde okuyucuya aktarılmasına denir. Unutma, öykülemede hareket vardır. Televizyon izlemek gibidir. Betimlemede ise hareket yoktur. Fotoğraf veya resim gibi insan zihninde yer edinir. Diyalog tekniği, anlatmaya bağlı edebi metinlerde en az iki kişinin karşılıklı konuşmalarına dayanan türdür.
Orhan Kemal, 1914-1970. Toplumcu gerçekçi yazarlarımızdandır. Edebiyata şiirle başlamış ardından Nazım Hikmet'in etkisiyle romana yönelmiştir. Günlük yaşamın değişik yönlerini öykü ve romanlarında konu olarak işledi. Eserlerinde yoksul ve sömürülen tabakayı çoğunlukla ele aldı. Toplumsal yapıdaki çelişkileri eserlerinde ustaca işlemiştir. Eserlerinde hem diyaloğa önem vermiş hem de hızlı bir olay akışı sağlamıştır. Önemli, Türk edebiyatına işçi sınıfını getirmiş, özellikle de Çukurova'daki pamuk işçilerini ve ırgatları ele almıştır. Eserlerinde ele aldığı insan tipleri: Köyden kente göç eden yoksul insanlar. Mutsuz insanlar. Toprak ağaları. Memurlar. Ezilen köylüler. Hapisteki insanlar. İşsizlikle mücadele edenler. Adana ve İstanbul'daki kenar mahallelerde yaşayan insanların sorunları vb. Eserleri: Roman, Baba Evi, Murtaza, Eskici ve Oğulları, Bereketli Topraklar Üzerinde, Hanımın Çiftliği, Vukuat Var, El Kızı. Hikaye, Ekmek Kavgası, Çamaşırcının Kızı, 72. Koğuş, Kardeş Payı, Yağmur Yüklü Bulutlar, İki Damla Gözyaşı. Tiyatro, İspinozlar. Anlatmaya bağlı edebi metinlerde anlatıcı. Anlatıcı, olay örgüsüyle oluşan edebi metinlerde okura olayı aktaran kişidir. Anlatıcı eseri yazan kişi değildir. Eseri yazan gerçek kişidir. Edebi metinlerde olayı aktaran ise hayali kişidir. Edebi metinlerde olay birinci kişi, ben veya üçüncü kişi, o, ağzından aktarılır. Anlatım üç bakış açısıyla aktarılır. Birinci hkim, ilahi tanrısal bakış açısı. Anlatıcı kendisinden bahsetmez. Üçüncü tekil kişiyi, o, kullanır. Anlatıcı bu bakış açısında her şeyi bilir. Anlatıcı her zamanda ve her yerdedir. Olayı ve eserlerdeki kahramanları her yönüyle bilir. Olayın psikolojik yönünü iyi tahlil eder. Kahramanların duygu ve düşüncelerini, akıllarından geçen her şeyi bilir.
Önemli, insanın aklından geçen ne varsa anlatıcı bunu aktarıyorsa bu kesinlikle hekim bakış açısıyla yazılmıştır. İkinci kahraman akış açısı. Anlatıcı olayın kahramanıdır. Olaylar baş karakterin ağzıyla anlatılır. Anlatıcı görüp yaşadıklarını anlatır. Bunun dışına çıkamaz. Bundan dolayı da anlattıkları sınırlıdır. Anlatıcı bu tarz hikayelerde sadece duyulan, görülen, yaşanılan ve bilinen olaylardan bahsedebilir. Üçüncü gözlemci bakış açısı, kameraman. Olayların kamera sessizliğinde anlatılmasıdır. Olaylara müdahale etmez. Olaylarda taraf tutmaz. Etrafında olup bitenleri bir kamera gibi izler. Tarafsız bir tutumla gördüklerini okura anlatır. Sait Faik Abasıyanık, 1906-1954. Durum, Çehov tarzı, hikayesinin Türk edebiyatındaki kurucusudur. Klasik hikaye tarzını yıkıp yerine duruma dayalı hikayeleri getirmiştir. Hikaye kahramanlarını usta ve şiirsel bir dille ele almış, hem iyi hem de kötü yönlerini birlikte vermiştir. Hikayelerinde toplumsal sorunlardan çok bireyin sorunlarına yönelmiştir. Hikayelerinde ele aldığı kişiler genellikle alt tabakadaki insanlardır. Hikaye, şiir, röportaj ve roman türlerinde eser verdi. Hikayelerinde mekan olarak genellikle İstanbul'u seçen yazar adalara, özellikle de Burgazada'ya önem verdi. Balıkçılar, işsiz insanlar, kahvelerde pinekleyenler, garip insanlar ele aldığı karakterlerden bazılarıdır. Eserlerinde diyalog ve iç konuşma anlatım tekniklerinden yararlandı. Hikayeleri, Semaver, Sarnıç, Lüzumsuz Adam, Mahalle Kahvesi, Havada Bulut, Son Kuşlar ve Alemdağ'da Var Bir Yılan. Romanları, Medarı Maişet Motoru, Kayıp Aranıyor. 3 üniteyi başka bir videoda anlatacağım, iyi çalışmalar.